Peygamber Efendimiz demişti ya, siz benden sonra o bizden önceki ümmetleri, İslam dışı olan kişilerin adetlerini, yaşayışlarını taklit edeceksiniz. Onları takip edeceksiniz. Adım adım arşın arşın takip edeceksiniz. Hatta onlar kertenkelenin deliğine girseler bile siz de onlar girdi diye girmeye çalışacaksınız dediler ya. İşte bu hadis-i şerifi şimdi daha iyi anlıyoruz değil mi? İşte hakikaten şu anda durumumuz öyle değil mi? Moda olduğu için insanlara kendilerimizi beğendirebilmek için neler yapıyoruz? Erkekler olsun, kadınlar olsun hepimiz bunların peşinde değil miyiz? Bizi toplum beğensin de ne olursa olsun. Peki toplum beğenecek ama Allah beğenmezse ne olacak kardeşler? Biz elhamdülillah Müslümanız deyip Müslüman gibi yaşamazsak, Allah'ın istediği ölçülerde olmazsak, Allah'ın istediği Peygamber Efendimizin sünnetine uymaz, Rabbimizin istediği gibi ibadetlerimizi yapmazsak, bir Müslüman gibi yaşamazsak, Müslüman gibi yiyip içmezsek, Müslüman gibi giyinmezsek, Müslüman gibi hareket etmezsek nasıl olur kardeşler? Biz modanın ve bu İslam dışı alemin modasının peşinden koşup gidersek, o modanın peşinden koşmakla biz cehenneme sürükleneceğiz. O modaya, o insanlara, o akımlara uymakla sonumuz cehennem olacak, Allah korusun. Biz kendimize gelelim. Allah'ın istediği gibi, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bize koyduğu ölçülere uyarak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösterdiği İslam modeline uyarak Allah'a layık kul, Peygamber Efendimiz'e de ümmet olmayı Rabbimiz bize nasip etsin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Buhari'de geçen yedi bin üç yüz yirmi sayılı hadis-i şerifte Ebu Said el-Hudri naklediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Muhakkak ki sizler geçmiş ümmetlerin adetlerini, yaşayışlarını adım adım, arşın arşın takip edeceksiniz. Ta ki onlar kelerin yani kertenkelenin deliğine girseler dahi onu bile takip edeceksiniz diye buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kardeşler. Peygamber Efendimiz bizim biricik peygamberimiz, bizim önderimiz, bizim izinden gittiğimiz tek hakikat sahibi, Bize hakikati getiren, Kur'an'ı bize anlatan, bize Kur'an'ı nasıl anlamamız gerektiğini bildiren, biricik hakikati anlatan, yoluna kurban olduğumuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hadis-i şerifinde ve o ne söylediyse bin dört yüz yıl önce neler söylediyse, neler anlattıysa hepsi hakikat olmuştur ve hepsi gerçekleşmiştir. Yine bu hadis-i şerifinde de çok güzel, çok büyük bir hakikati bize anlatmıştır. Burada anlatmak istediği, diyor ki benden sonra muhakkak siz, sizden öncekilerin veya çağınızda yaşayan bu kafirlerin, Hristiyanların, Musevilerin, Yahudilerin, Siyonistlerin, dünyaya tapanların yaptığı adetleri ve onların yaşayışlarını takip edeceksiniz diyor. Adım adım arşın arşın diyor. Hakikaten de öyle olmadı mı kardeşler? Bunun adına moda dediler ve moda moda dediler ve bu moda denilen şeyleri herkes yapmaya başladı. Biz Müslümanız, elhamdülillah Müslümanız diyen insanlar bile moda olduğunda onu takip ettiler. Fakat bu modanın onları dinlerinden, imanlarından çıkardıklarını hiç akıllarına getirmedi insanlar, Müslümanlar. Şimdi bir insan saçlarını maviye, yeşile, bordoya boyasa ya deli mi bu derler ama moda olduğunda herkes bunu yapmadı mı? Yırtık pantolonla bir insan geçse herkes ayıplamaz mıydı? Ama moda olduğunda bunu herkes yapmadı mı? Yani kardeşler daha bunu çok çok sayabiliriz. Ve hatta bizi Müslümanlar olarak sakallı olduğumuz için Peygamber Efendimizin ve bütün peygamberlerin çok kuvvetli bir sünneti ve Allah'ın bizden istediği bu sakalı, işte siz yobazsınız, çağ dışısınız, ne bu böyle pis sakallar dedikleri sakalı, moda olunca herkes, sakal moda olunca herkes sakal bırakmadı mı kardeşler? Allah'ın dediği zaman, Peygamber Efendimizin yapın dediğinde yapmayan insanlar moda deyince yaptıkları zaman bu ince ince sınır nedir kardeşler? Yani biz Allah'ı, peygamberi dinlemeyiz ama bunu bize moda olarak, kafirler bize bunu moda olarak sunduklarında biz hemen bunu yaparız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde dediği gibi değil mi kardeşler? Yani diyor ya, öyle bir takip edeceksiniz ki adım adım arşın arşın takip edeceksiniz. Hatta onlar kertenkelenin deliğine girseler siz bile bunu moda olduğu için siz kertenkelenin deliğine bile girmeye çalışacaksınız demedi mi bin dört yüz yıl önce? Ve şu anda aynı durumda değil miyiz kardeşler? Moda olduğu zaman aptalca ve delice şeylerin moda, moda şeklinde o, onun peşinde koşulmuyor mu? İnsanlar bir akım oluşturuyor, bir moda yapıyorlar.
Bunu moda şekline getirdiler, aptalca şeylerin peşinde koştular. Allah'ın dediğini, Kur'an'ın dediğini, Peygamber Efendimizin dediklerini dinlemeyip bu din düşmanları, kafir toplum olan bu batı güçlerin moda şekline getirdiği her şeyi takip ettiler. Aynen Peygamber Efendimizin bu hadis-i şerifinde anlattığı gibi kardeşler. Ve bunlar dünyevi yaşayan insanlar bu moda akımına uydular. Peki gelelim bizim elhamdülillah Müslümanız deyip hatta başlarını örten bacılarımıza gelelim. Onlara da bir tesettür modası getirdiler kardeşler. Yani tesettür modası diye bir şey olamaz ki. Allah Kur'an-ı Kerim'inde tesettürden nasıl bahsediyor? Nur suresinde, Ahzab suresinde ayetler var. Bu ayetlerdeki tesettürle şu anda çağımızda bizim bacılarımızın uyguladığı tesettür aynı mı kardeşler? Cicili bicili eşarplar, cicili bicili elbiseler, vücut hatlarını belli edecek kadar dar kıyafetler, üzeri, üzeri örtülü olduğu halde alt tarafında daracık pantolonlar. Bu şekilde olur mu kardeşlerim? Tesettür demek ne demekti? Tesettür insanlara güzelliğini göstermek değil, güzelliklerini örtmek demektir tesettür. Ona karşı cinsin baktığında günaha girmeyecek şekilde giyinmesi, vücut hatlarını belli etmeyen, bollukta, içini göstermeyen şekilde olan bir tesettür kardeşler. Rabbimizin istediği tesettür budur. Şu anda çağımızda yapılan tesettürler, yani tesettür şu anda tesettürlü olan yüzde doksan dokuzu Allah'ın istemediği şekilde yapılan tesettürler. Hatta başları örtülü, yani bu örtü nedir? Allah'ın ayetidir ve bu, bu örtüyü taşıyanlar İslam'ı temsil ediyorlar. Ama İslam'ı temsil ederken sokaklarda erkeklerle sarmaş dolaş olan tesettürlüler var. Çarşı pazarda uygunsuz şekilde o kıyafetlerle gezenler var. Bu olacak şey değil kardeşler. Madem ki İslam'ı, İslam'ın ayetini başlarında taşıyorlar, madem ki İslam'ı temsil ediyorlar, Allah'ın istediği şekilde, Allah'ın istediği tarzda tesettür yapmalılar. Yani tesettür set, setrden gelen bir kökten, yani örtmek, güzelliği örtmek anlamına geliyor. Karşı tarafa güzel olmaya çalışmak değil, cicili bicili giyinip sosyal medyada fotoğraflar paylaşmak, oynayıp zıplayıp Videolar çekip bunları sosyal medyada paylaşmak değil kardeşler. Sen İslam'ı temsil ediyorsun ve bunları seyreden, bunları izleyen insanlar işte görüyor musun bak Müslüman dediğimiz başörtülülerin yaptıklarına bak dedirtiyorsunuz. Bu olacak şey değil kardeşlerim. Sakın böyle şeyler yapmayın. Hayatü sahabe vardır. Bütün dünyanın kabul ettiği sahabe-i kiram efendilerimizin hayatını anlatan Hayatü Sahabe'de geçen bir mevzuda diyorlar ki ashab-ı kiram efendilerimiz bizim yanımızdan bir kadın, örtülü bir kadın geçtiğinde onu sanki rüzgarda yuvarlanan bir kumaş topu sanki yanımızdan geçti sanırdık diyorlar. Ya, yani bir kadının o şekilde bir rüzgarda yuvarlanan kumaş topu, yani bu böyle bir kadın, yani böyle bir tesettürde olan bir kadın, Allah'ın istediği şekilde böyle bir tesettürde olan kadın bir erkeğin yanından geçtiğinde, karşı cinsinin yanından geçtiğince onu günaha sokar mı? Öyle bir böyle bir kadını gördüğünde hiçbir insan günaha günaha giremez. Aklından öyle günah bir fikir düşünemez bile. Demek ki kardeşler, şu anki olan dediğimiz gibi yüzde doksan dokuz yapılan tesettür denilen, tesettür modası denilen, bunlar Allah'ın istediği ölçülerde yapılan tesettürler değil kardeşler. Bunun, bunu yapanlar bırakın tesettürden, başını örtmekten sevap almayı, açık insanlardan, başlarını örtmeyen insanlardan, bacılardan dahi daha çok günaha giriyorlar. Çünkü onlar Allah'ın istediği ölçülerde tesettüre girmediklerinden. Bunları anlatıyoruz. Yani biz şunu çıkarmayacak kardeşlerimiz. Yani madem ki biz boşuna yaptığımız tesettür Allah'ın ölçülerine uymuyor, madem ki yapmayalım demek değil. Biz burada gerçekleri anlatacağız. İnsanları uyaracağız ve kardeşlerimiz, bacılarımız da onlar da diyecekler ki hakikaten doğru söylüyor. Bu Kur'an-ı Kerim'in Nur suresindeki ayetlere, Ahzab suresindeki ayetlere bizim yaptığımız tesettür uymuyor. Biz güzelleşmeye çalışıp modaya uyuyoruz. Aslında biz güzelliklerimizi örtmekti tesettür. Biz göz, güzelliklerimizi karşı cinsimizden saklayıp onları günaha sokmamaktı deme, demeleri gerekir. Bu anlattıklarımızdan bunları çıkartıp kendilerine gelip çeki düzen verip hakiki manada tesettürü uygulamaları gerekir kardeşler. Biz burada insanlar gücenmesin, insanlar darılmasın diye Allah'ın ayetlerini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ayetler konusundaki hadis-i şeriflerini örtüp, saklayıp gizleyemeyiz. Biz gerçekleri anlatacağız. İnsanların gönlünü yapmak değil, Rabbimizin hatrını yerine getirmek, Allah'ın emirlerini insanlara anlatabilmek gayemiz. Yoksa o darılacak, bu kızacak, o gücenecek, o kaçacak diye İslam'ın gerçeklerini anlatmaya anlatmaya insanlar bu hale geldi. Dinimizin gerçekleri öğrenilemez, yaşanamaz hale geldi kardeşler. Tabii ki şimdi kardeşlerimiz, bacılarımız diyecek yani sadece kadınların mı? Hayır, erkeklerin de tesettürü vardır. Erkekler de aynı şekilde bol kıyafetler, onlar da vücut hatlarını gösterecek şekilde giyinemezler. En büyük tesettür de kardeşler ilk başta başlayan tesettür yine Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde olduğu gibi iman eden kadınlara ve erkeklere ayrı ayrı ayetler vardır. Onlara söyle gözlerini haramdan sakınsınlar. İşte gözleri haramdan sakınmakla başlar tesettür. Bu erkek için de geçerlidir, kadın için de geçerlidir. Ve erkekler de sadece kadınların tesettürü değil, dediğimiz gibi erkekler de buna uymalıdır. Önümüz yaz, o sıcak havalarda eşi örtünmüş güzelce, ne kadar güzel. Bizim Müslüman kardeşimiz e, kapriyi giymiş, ayağında kısa kaprisini giymiş, hanımının yanında gidiyor. Olmadı. Senin hanımın o sıcakta Allah'ın rızası için öyle örtündüyse, tesettüre girdi, girdiyse sen de ona uyacaksın, sen de ona yakışacak bir şekilde kıyafet giyeceksin kardeşim. Bu hadis-i şeriften anladığımız bunlar olmalı. Peygamber Efendimiz demişti ya, siz benden sonra o bizden önceki ümmetleri, İslam dışı olan kişilerin adetlerini, yaşayışlarını taklit edeceksiniz. Onları takip edeceksiniz. Adım adım, arşın arşın takip edeceksiniz. Hatta onlar kertenkelenin deliğine girseler bile siz de onlar girdi diye girmeye çalışacaksınız dediler ya. İşte bu hadis-i şerifi şimdi daha iyi anlıyoruz değil mi? İşte hakikaten şu anda durumumuz öyle değil mi? Moda olduğu için insanlara kendilerimizi beğendirebilmek için neler yapıyoruz? Erkekler olsun, kadınlar olsun hepimiz bunların peşinde değil miyiz? Bizi toplum beğensin de ne olursa olsun. Peki toplum beğenecek ama Allah beğenmezse ne olacak kardeşler? Biz elhamdülillah Müslümanız deyip Müslüman gibi yaşamazsak, Allah'ın istediği ölçülerde olmazsak, Allah'ın istediği Peygamber Efendimizin sünnetine uymaz, Rabbimizin istediği gibi ibadetlerimizi yapmazsak, bir Müslüman gibi yaşamazsak, Müslüman gibi yiyip içmezsek, Müslüman gibi giyinmezsek, Müslüman gibi hareket etmezsek nasıl olur kardeşler? Biz modanın ve bu İslam dışı alemin modasının peşinden koşup gidersek, o modanın peşinden koşmakla biz cehenneme sürükleneceğiz. O modaya, o insanlara, o akımlara uymakla sonumuz cehennem olacak, Allah korusun. Biz kendimize gelelim. Allah'ın istediği gibi, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bize koyduğu ölçülere uyarak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösterdiği İslam modeline uyarak Allah'a layık kul, Peygamber Efendimiz'e de ümmet olmayı Rabbimiz bize nasip etsin. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke etubu ileyk. Ve ahuru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu daimen ve ebeden.